Merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine arkadaşlarım burada. Nermin Antalya'ya gitti geldi.
Antalya'dan.
10 gündür çok koşuşturmaktan çekim yapamadım. Ama güzel bir tarifle geldim, emin olun. Fatoş'umu getirdim, Aygül'ümü getirdim. Hepimiz buradayız.
Evet. Evet.
Şimdi size arkadaşımla beraber kurabiyemizi yapacağız. Birçok kişinin bildiği limonlu kurabiye bu.
Çatlak kurabiye.
Çatlak kurabiye. Çok güzel oluyor. Hani bilmeyenler de benden yapsın istedim. Fatoş temizliğe başladı.
<laughs> Takıntılısı var ya, takıntıyı görmesin istiyorum.
Ondan sonra yok, elimiz temiz Fatoş'um.
<laughs>
Ondan sonra Fatoş da kendi kanalında yayınlasın. Onlar da faydalansın. Ben de faydalanayım.
Evet, Allah razı olsun. Yek Mutfak yazar.
Herkes öğrensin inşallah.
Evet.
Yumurtamız bir tane. Yıkadık.
Yıkadık, yıkamadan olmaz.
Arkadaşlar baksanıza benim elimde yaktım, ben onu kapatacaktım, unuttum bak. Ondan sonra ben bu ara bak ellerim kollarım anca iyileşiyor. Çünkü acemi köylü. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar 3 kaşık pudra şekeri koyuyorum. 3 dolu kaşık. 1, 2, 3. Ondan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ. Bunda katı yağ yok. O yüzden tarif benim için çok güzel. Gerçekten çok güzel. Az az yapıyoruz. Az bir ölçü yapıyorum. İsteyenler bunu iki ölçü olarak da yapabilir. Şimdi buna içine bir tane limonun kabuğu, bir tane limonun suyu. Bizim limonumuz bayağı bir suluymuş. Olmazsa ben bunu azıcık bıraktım bakın. Kabuklarını koyuyoruz. Rendeledik onu önden. Şimdi arkadaşlar bu aşamada bir cimcik, cimcikliyorum Fatoş.
Evet, azıcık. Ucundan.
Tuz.
<laughs> Hadi.
Bayındırlı cimcik. Şimdi ondan sonra bir dolu, tam dolu su bardağı un. Dedim ya az bir kurabiye. Bir tane de kabartma tozu. Bu kadar. Çok kolay bir tarif. Çok güzel.
Az malzemeyle çok güzel.
Arkadaşlar merak ettiniz mi yanlarımızı, sağımızı, solumuzu? Bak onları unutuyordum.
Evet.
Aygüllü, Fatoş'u bugün herkes bahçede, biz var ya seferberlik ilan ettik. Ben gelene kadar sebzelerim o kadar çok çoğalmış ki. Yani dağıttık, ettik ama biraz da dedik ki hani olur ya bozulur, havalar sıcak gider falan filan. Hani biraz da difrizimize falan hazırlık yapalım, çok erken ama sebzelerim hiç ilaçsız. Şey istedim ben hani. Aa, bu unumuz yetmeyecek. Dur.
Biraz daha takviye lazım.
Ben unu niye böyle düşündüm? Nermin unutuyor. Biz difriz hazırlığı yaptık. Aygül'cüğüm bana bir bardak un getirir misin? Biraz şey oldu.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Ondan sonra unuttuk bir bardağı. Burada bakın. Evimizin yenitisine bakmayın artık. Burada normal bunları ben şimdi vakum havasını aldırıp poşetleyeceğim. Biraz diriliğini kaybetsin diye doğradık. Çok da tabii bekletmiyoruz. Biraz değil mi?
Bekletiyoruz.
Biraz yumuşuyor.
Biraz.
Yani o kırılmasın buzluyken diye.
Çok taze olduğu için çatlamasın diye.
He. Bunu ben domatesli yumurta dediğimiz kızartıyorum.
Sabah kahvaltısında.
Domates koyuyorum. Şişe domates de olabilir. Yumurta kırıyorum. Bu öyle güzel oluyor. Yemeklerin içine atıyorum bakın. Kızartmaların üstüne biraz kızartıyorum. Bunu da bu olanı da bu mesela soğanlı menemen yapıyorum.
Bir küçük.
Menemeni ben soğanlı yaptım, küçük doğruyorum.
Alayım gülüm.
Ondan sonra bu da öylesine. Fatoş oturdu doğradı bayağı.
Evet, doğradık.
Şimdi bu da arkadaşlar patlıcanım çok olmuş mesela. Bunun bir kısmını musakkalık, bir kısmını ateşte kızarttık bunları tabii.
Soğuyacak ama.
Bir kısmı da karnıyarıklık yaptım.
Soğutuyoruz. Bu da
Buraya da ben bugün zeytin açtım. Bir şey takıldı bana bugün. Bu arada Safiye gösterir misin?
şöyle.
Bir bardak unumu daha koydum.
Şöyle zeytinimiz.
Nermin unuttu. Şimdi ben bunu yoğururken Fatoş'um göster. Şimdi benim arkadaşlar bazen nereden aklıma geldiyse o da.
Gösterdim ben. Şu.
Hani bazen şey oluyor. İşte Nermin Hanım yok çok tuzlu oldu, işte zeytinim eridi. Bazen binde bir benim de eriyor açıkçası. Ama kolay kolay benim zeytinim erimez. Arkadaşlar bakın benim tarifimle yapın. Bak şimdi bugün açtık değil mi Fatoş'um?
Evet, sabah kahvaltısı bize açıldı.
Kahvaltıyı açtık ve ne kadar güzel zeytinimiz.
Değişik istedik. Çok güzel.
Bu sene ben çok tarifler yapacağım.
Tuzu.
Hiçbir şey yok maşallah maşallah. Bu sene ben çok tarif yapacağım. Böyle yine unu soktum. Allah'ım gezmek bana yaramıyor. Arkadaşlar ben sık çekiyorum. Değil mi Safiye? Fazla gezdim. Hadi bismillah.
Olsun, arada sırada değişiklik lazım.
Allah içine sindirsin.
Lazım lazım.
Şimdi 2 bardak olduğunu.
Hı, iki bardak zaten onu da. Neden Nermin onu bir bardak yaptı onu diyorum ya.
Ama olabilir. Bizden dolayı kalabalık ev.
Olsun.
Biraz da yorgunluk.
Bahçemde insan var şu anda. Her yerimde. Ne güzel bir şey.
Şöyle alalım.
Böyle az şeyi de yoğurmayı hiç beceremem.
Olsun, güzel olacak, güzel. Yiyeceğiz arkadaşlar artık. Biraz diyet yapmıyoruz. Nermin Sultan bizi yiyin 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 yiyin.
Yok diyet benim evde.
Kendisi yemiyor, bize yediriyor. Diyet yapacakmış. Biz ne olacağız? Diyet diyet diyet.
Yok yok. Diyet olmaz.
Aygül de diyor ki, Aygül arkadaşımız, siz yapıyorsunuz da ben yemez miyim diyor. O yiyor diye biz de yiyoruz. Hep yiyoruz ya.
Ay 5 dakikada suçlayacak birini buldu ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar hepinizi özledim valla. Yorum yazamadıklarım, cevap veremediklerim gerçekten kusura bakmasın. Hepsine cevap vereceğim tek tek. Aygül'cüm bunu sen azıcık az doldurmuşsun ya. O fark etti, inanır mısın?
Ucundan, çok az. Bir parmaktan fazla.
O fark etti, toplamadı.
Çok zaten az bir hamur. Makineye koyduğuna değmez.
Evet, alarmımız geldi.
Arkadaşlar çok güzel tarifler hazırladım size. Gezdim ama hep hazırlık yaptım. Diyorum bakın nasıl güzel şeyler yapacağız.
İnşallah.
Allah'ın izniyle. Şimdi böyle tam doldurmadık mı da biraz ölçü karışıyor ama. Nereden uzatıyor bak.
<laughs>
Şimdi bakın. Tam doldursaydık bence tam denk gelecekti. Hadi orada sesimi çıkarmayayım iyi olur dedim. Olmadı.
Ama olmaz.
Biraz da diyorum ya, unun şeyi bile fark ediyor. Markası bile fark ediyor. Toplandı işte.
Kıvamı bu.
Hı, bu.
Şunu alalım elimizden. Şurada Fatoş dökelim.
Ama bu hamur bir 10 dakika kadar buzdolabında bekleyecek yalnız. Kendine bir gelmesi lazım. Dağılmaması lazım. O arada ben fırını 175 derecede altlı üstlü fanla bu Fatoş'um toplarız tatlım kıymatlım.
Kaç yap diyerekten. Ben aceleci memur biliyorsunuz. <laughs>
Biri dur desin Fatoş'a ne olur.
Aceleci memurluğu bırakamıyorum. Boş durmayı sevmiyorum. Biri bir şey yaparsa.
Bakın arkadaşlar.
Tam.
Eskiden gelinler hamur yoğururken saçaklı mı bırakacak diye bakarlarmış biliyor musun?
Ha, evet.
Kaynanalar bakarmış. Kaynanam yok diyeceğim ama eski kaynanam.
Var canım.
Eski kaynanam hala maşallahı var.
Daha duruyor teyzem. Bizden sağlam teyzem.
Ama çok şey öğrendim ondan.
Allah razı olsun. Yerinde sağ olsun.
Yani öyle güzel olurdu onun elinden yemek. Şimdi hamur ne demek biliyor musunuz? Hamur olduğu zaman ele yapışmaması demek. Bakın. Yani iki dolu bardak. Bir parmağı geçebilir. Bunları lütfen siz ayarlayın artık, değil mi?
Kıvam bu.
Kıvamı bu. Bakın. Yumuşacık bir hamur. Mis gibi limon kokuyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir 10 dakika streçleyeceğim ve buzdolabında soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra Fatoş temizlik yapsın, biz buraya gidiyoruz.
<laughs>
Buzdolabında bir 10 dakika dinlendirdim. Bakın hafif katılaştı. Öyle kabukta tutmasına izin vermedim. Şimdi şöyle bir bakayım bakayım kaç tane çıkacak. Bayağıdır yapmadım. Şimdi arkadaşlar ben çok büyük yapmayacağım. Bölünüyor falan filan.
Lokmalık.
İnşallah küçük olunca da şey yapar mı?
Çatlar.
Çatlar. <laughs> Çatlamaz. Çatlar inşallah. Allah'ın dediği olur.
Gönder bu tarafa.
Yani şey, ondan böldüm. Fatoş'um elindeysin.
Vallahi ben misafirim. <laughs> Ben misafir, aceleci memur.
Aceleci.
Sultan ne derse o.
Aynı boy lütfen.
Tabii ki arkadaşım.
Aynı boy olsun. Olmaz da.
Evet, biraz küçülmüş ama olsun.
Bu böyle arkadaşlar. Tam ister. Her şeyi dört dörtlük isterler.
Arkadaşlar huyum kötü. Bir tepsiyi baştan sona elliyorum eğer bir tane eksik kaldı mı.
Huyu kötü gerçekten. Beğenmezse.
Öyle çok kötüyüm. Bazen de kızıyorlar diye ellemeyi veriyorum, bırakıyorum ama onu da ben kendi irademle bırakmıyorum yani.
Çok her şeyi dört dörtlük. Büyük küçük böyle stres olurum. Hepsi bir düzen olacak.
Bak çok yapmadım ha.
Biberleri bile hep aynı düzen doğurttu bize. Patlıcanları her şeyi yani arkadaşlar.
O kadar söylemesen de olur.
Söyleyeceğim söyleyeceğim. Yaptığı işi dört dörtlük yapıyor.
Ama öyle olmasın mı? Bir sepet, sele şeyimiz var.
Biber.
Dolmalık biber hazırladık. Ondan sonra ayar olmadı.
Ayarla. Başka kaldı. Ha? Şu.
Onları da hafif böyle şey olsun dedik. Hani yumuşarsa üst üste koyması çok rahat oluyor. Bunu unutmayın lütfen. Hemen yaptı bile bizimki.
Evet, onu da dinlendirdik. Heh. Fırınımız ısınıyor arkadaşlar.
Biraz daha küçük olabilirdi. Demek ki çok yuvarlak yapmamışız, bak dönmüyor. <laughs> Otur.
Döner döner.
Kaç oldu?
Saymadık. Sayalım.
Böyle bol bol böyle pudra şekerine bulaştırıyoruz. Ondan sonra sıralıyoruz.
15 falan var.
Allah Allah, özür dilerim.
Heh. Üstünü bastırmayacağız değil mi?
Ha?
Bastıracağız mı üstünü şöyle?
Yok yok. Az yaptığımız için gevşek gevşek koyabilirim. Saymadım ama kaç tane diye.
15 gibi.
Heh, 15 gibi mi?
Bakayım.
Dörtleriz biz de. Bakarız duruma göre.
Tamam.
Şey gibi sen de, Burak benimle dalga geçer bazen. Arkadaşlar damadım hiç farkında olmadan mesela restoranta gittik değil mi? Masaya şey geliyor ya, siparişler geliyor. Hemen böyle yapıyormuş. Alıyormuşum bunu buraya koyuyormuş. Alıyormuşum bunu. O ne zamanki uyardı, böyle uyarmak değil de hani taklidimi yaptı, ondan sonra yapmamaya başladım. Yapıyormuşum.
Çünkü simetri hastalığı var.
Elimde değil. Heh. Böyle oluversin arkadaşlar. 175 derecede alt üst fanlı ısınmış fırına koyuyorum. Piştiği zaman buradayım. Acil durum, <laughs> kızarmaya başladı.
Evet.
Bu çok kızarmaması lazım.
Açtık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapattık.
Yalnız bu kadar benim fırınım biraz önünü istediğim gibi pişirmiyor.
Bu çok güzel oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel. Bakın. Böyle böyle çatladı. Biraz daha münasebetli çatladı.
Şunlar güzel.
Böyle böyle çatladı. Bakın. Çok güzel.
Tatları.
Ağızda kıyır kıyır dağılan bir kurabiye.
Mis gibi kokuyor. Misler.
Bundan emin olabilirsiniz. Tariften emin olabilirsiniz. Kesinlikle yapın. Fatoş burayı gösterdi. Diyor ki poşetlemeye başladık. <laughs> Lütfen çabuk olun diyor.
İş bitmiyor. Evet, iş bitmiyor.
Arkadaşlar ben bu zeytini de göstereyim. Hani anlattım ya sizden. <laughs> Şarj bitirmiş telefon.
Evet, vallahi.
Bugün her şey oluyor. Bakın.
Ben bunları tekrar tekrar çekeceğim. Bazen biraz vicdan azabımı duyuyorum. Ne yapıyorum yapamayan olduk sıra.
Ama lafını kesmeyeyim sultanım da zeytinin cinsinden zeytin çok sulanırsa eriyor.
Bunları da göstereceğim. Evet. Bazen eriyor.
Hani zeytinin yaptığımız tariften değil.
Ama yap bunların tariflerini hep çekeceğim size ben.
Şöyle.
Artık öyle dursun. Heh. Kışlık hazırlıkları devam. Yeni videolarım geliyor.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Desteğinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Teşekkür.